Herkese selam. Bugün böyle bir şeyler göstereceğim size. Ee, burada böyle Oreo'muz var. Ama or Oreo ne ya? Onlar King'in kendisi. İşte vanilyamız var. Böyle bir kedi var. Burada televizyonda da bir kedi var. Yani evim gördüğünüz gibi hayvanlarla dolu. Şurada bu arada değişikliği <laughs> fark etmişsinizdir. Bu ikisinin yerini değiştirdim. Çünkü vanilyamız buraya çıkıp bunun tüylerini yiyordu. Ben nasıl çıktıysam bilmiyorum. Bir onu sormayın lütfen. Ee, işte ben de böyle değiştirdim yerlerini. Ve dur, o değişikliği göstermeyeyim. Ay. Ne oldu? Küçük bir aksilikten sonra dönüyoruz. Ee, o değişikliği göstermeden bunları nasıl yaptığımı göstereceğim. Çünkü bir arkadaşım sormuştu. Yani çoğunu sormadınız ama benim için bir kişi bile önemli. Şimdi gidiyorum ben. Bay bay. Bakın. Burada buraya giriyoruz ve burada böyle çöpler var. Toca Boca çöpleri geri dönüştür demiş bize. Böyle. Bakın. Alıyorum şu anda. Böyle. Böyle. Ve böyle. Sonra biz bunun üstüne basıyoruz. Tadam! Bakın. Çok güzel değil mi? Ben çok sevdim ya bunu. Bakın. Bu şekilde oluyor. Buna basıyoruz. Kutu oluşuyor. Geçenki videomda şey görmüşsünüzdür. Şu kutuyu nasıl yaptığımı falan sordunuz. İşte o kutu bu. Bu kutu bu. Kutu bu. Nasıl bir cümle bilmiyorum. Gerçekten ya çok sevdim ben. Şu yeşilli tablo gerçekten çok çok soft duruyor. Konuş be. Çok soft durduğundan dolayı. Ay vanilya. O yüzden onu çok seviyorum. Bunu niye atmadım? Bunu buradaki çöp. Bu bakın şu benim üstümde. Şurada bir tane şey var. Aynısı var bundan. Nasıl astığımı falan Toca Boca'm sağ olsun bana yardımcı oluyor tabii ki her zaman gibi. Bakın mesela. Şimdi ben bunu atıyorum. Bunu atıyorum. Nasıl yapacağımı göstereceğim çünkü size. Şuna basıyorum. Yok, buna basıyorum.
Ve şunu alıyorum. Bunu şu şekilde koyuyorum. Sonra gördüğünüz gibi şunu alamıyorum. Hı. Alıyorum. Bakın şimdi çekil. Queen'cim çekil. Bakın basıyorum. Sonra bu Allah tutacak. Tutsana. Hı. Bakın mesela. Tutuyor bu. Değişikliğimi de odam biraz daha ferah oldu. Çünkü buradaki masam gitti. Ben götürdüm. Çünkü sevmiyordum. Çok fazla şey yapıyordum. Arkadaşlar haftaya ya da yarın işte bu hafta e, ikinci evimde kalacağım. Yani bir iki hafta o evimde kalacağım. Neden diye sorarsanız artık bu ev bana çok bunaldım. Bu evden. Kocaman ev. O ne güzel tek apartmanlı bu tek ev. Komşum falan yok. Orada da komşum yoktu ama neyse, ay telefon. Vanilya'yı da götüreceğim. Şu kediyi King'e bırakırım. İşte orada eşya şeyi yok. E, Toka, Toka Boka yapmamış. Oraya eşya koymamız. Çünkü orası apartman. İşte apartman falan gideceğim. Ya bir video çektim. Ee, bugün işte post falan atacağım. Ee, öyle işte yani postumu atacağım. Yani. Şimdi gelin sizlerle beraber şöyle rahat bir şekilde oturalım. Vanilya arkadaşının yanına git. <laughs> Yapma. Şimdi Instagram'daki postumuzu atalım. Evet queenlerim, postum bu. Böyle bir post. Bunu atacağım. Gördüğünüz gibi. Bunu atacağım. Hiçbir efekt, yani bir efekt koyacağım. O da bu olacak. Bu da olabilirdi aslında ama ben bunu koymak istedim. Çünkü daha iyi. Ee, şimdi şuraya giriyorum. Sizce bir de bir şey daha soracağım buradan.
Evet queenlerim, attım gitti. Bu arada şarjıma yani. Evet, nasıl olmuş? Bence güzel. Beğenmeyi unutmayın. Şimdi gidiyoruz evimize. Evet queenlerim, yolladım. Şimdi Millie bize gelecek. Böyle bir film akşamı gibi bir şey yapacağız. Ama ilk önce e, eşyalarımı toplayacağım. Çünkü yarın gidiyorum. Evet. Yarın sabah direktmen gideceğim. Bu evimin kapısını <laughs> ağlamak istiyorum şu anda. <laughs> Duygulandım. Şaka şaka. Yani niye duygulanayım ki? Geri geleceğim nasıl olsa. Ay, valizimi alamıyorum. Heh. Niye bu kadar büyük şeyle gidiyorum ben de anlamadım. Şimdi Şimdi evet, valizimizi açıyoruz. Burada pasaportlarım var. Böyle. Şimdi çok fazla bir şey almayacağım. Şunu alacağım. Şunu alacağım. Bir tanecik elbise alacağım. Sadece bir tanecik. Şöyle bir şey alacağım. Pijama alacağım. Bunu almayayım. Bunu alacağım. Bu pijamamı alıyorum. Evet queenlerim. Bence yeter bu kadar. Bir dakika, bir takım da almak istiyorum ben. Şunu da aldıktan sonra bence yeterli. Kapatıyorum. Tabi daha alacak çok şeyim var. Bu arada ben valiz, yani yeni bir çanta sipariş ettim. Ay kapanmıyor. Neden kapanmıyor? Çok sinir oldum. Hı. Yeni bir çanta sipariş ettim. Onu almaya gideceğim. Bu kitaplarım kalsın. Orada da kitaplarım var. Kamera falan alırım. Cüzdanımı alırım. Tabletimi alırım. Telefonlarımı alırım. Vanilyamı alırım. Yemek var mı? Bir de oraya gideceğiz arkadaşlar ayrıyeten.
Şimdi gidelim. Orada görüşürüz. Bu videom bu kadardı. Şöyle hemen bir evimi gezelim. Şurada böyle şeyler var. Böyle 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 böyle. Şimdi kapatıyorum. Çünkü buna özel başka bir video yapacağım. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum. Bay bay.